Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır harika bir tuzlu kurabiye tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki 250 gram tereyağını alıyorum. İsteyen aynı ölçüde margarin de kullanabilir. Hamurun hızlıca toparlanıp şekil alabilmesi için kullandığımız tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Tarifim için 2 adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın sarılarını hamura ekliyorum. Akını üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. İlk olarak tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Güzelce karıştırdım. Şimdi bir paket kabartma tozu ekliyorum. Sonrasında 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. 1 yemek kaşığı tepeleme toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Sonrasında tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi unumu ekleyeceğim. Sizler lütfen bu aşamada ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Tarifim için toplamda 3 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden sizler lütfen kontrollü şekilde ekleyin. Oldukça yumuşak fakat şeklini koruyan bir hamur hazırlıyoruz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz.
Hamurum kısa sürede toparlandı. Spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğuruyorum. Zaten kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında olduğu için hamurum kısa sürede toparlanıyor. Bu tür yağlı hamurların elle çok fazla yoğrulmaması gerekiyor. Aksi halde elinizin ısısı hamura geçeceği için hamur kendini salar. O zaman da fazla un eklemeniz gerekir. Fazla un eklemeniz halinde de hamurunuz sert olacağı için kurabiyeleriniz de sert olacaktır. Kurabiye hamurumu güzelce yoğurarak hazırladım. Sizlere şöyle ne kadar yumuşak olduğunu da göstermek istiyorum. İstediğim kıvama ulaştım. Şimdi içerisine bir çay bardağı ay çekirdeği ekliyorum. Sonrasında da homojen bir karışım elde edinceye kadar yoğuruyorum ve artık kurabiye hamurum hazır hale geliyor. Sonrasında şekil verme aşamasına geçeceğiz. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. Verdiğim ölçüden toplamda bir tepsi kurabiye çıkıyor. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi yuvarlıyorum ve bir tabağa alıyorum. Kurabiye hamurlarımın tamamını yuvarlayarak hazırladım. Yumurta akını genişçe bir kaseye koydum. Ayrı bir kaseye de bolca kavrulmuş susam ekledim. Şimdi yuvarladığım hamurları ilk olarak yumurta akına buluyorum. Daha sonra bolca kavrulmuş susama bulayarak hamurumu hazırlıyorum. Susama buladıktan sonra tekrar elimle iyice sıkıştırıyorum ve susamları sabitliyorum.
Hafif elimle ezerek silindir haline getirdiğim hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Kurabiyelerimizi hazırlamak oldukça basit ve de gerçekten çok lezzetli oluyor. Videomun başında da söylediğim gibi ağızda dağılan harika bir kıvamı var. Üstelik bu kurabiyeler tazeliğini çok uzun süre koruyor. Dilerseniz bolca yaparak evinizde her zaman bulundurabilirsiniz. Hamurlarımın tamamı bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. İlk olarak yumurta akına buluyorum. Sonrasında bolca kavrulmuş susama bulayarak hamuru elimle iyice sıkıştırıyorum ve susamları sabitliyorum. Son olarak silindir haline getirdiğim hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Şimdi hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım 180 derecelik altı üst fanlı yere koyarak pişiriyorum. 30 dakikanın sonunda pişen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kurabiyeler soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Hem göze hem de mideye hitap eden harika bir tarif oldu. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tuzlu kurabiye tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.